Başkanım, her şey güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Bunlar geçecek. Başkanım, her şey güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Bunlar geçecek. Başkanım, her şey güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Bunlar geçecek. Başkanım, her şey güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Bunlar geçecek. Başkanım, her şey güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Bunlar geçecek. Başkanım, her şey güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Bunlar geçecek. Başkanım, her şey güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Bunlar geçecek. Başkanım, her şey güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Bunlar geçecek. Başkanım, her şey güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Bunlar geçecek.